Haftalık bilgilendirme toplantısı düzenleyen Milli Savunma Bakanlığı, hudut güvenliğinde ve terörle mücadelede atılan son adımları aktardı. Bu hafta dört teröristin daha teslim olduğunu belirten bakanlık, Türk savunma sanayisine ilişkin müjdeli haberi de paylaştı. Milli Savunma Bakanlığı haftalık basın bilgilendirme toplantısı düzenledi. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıkta düzenlenen toplantıda savunma sanayinde, sınır kapılarında ve terörle mücadelede gelinen son durumu aktardı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kalıcı güvenliği tesis etmek amacıyla yedi gün yirmi dört saat görev ve faaliyet yürüttüğünü belirten Aktürk, P K K'lı dört teröristin daha teslim olduğunu söyledi.
Geçtiğimiz hafta içerisinde dört P K K'lı terörist daha teslim olmuş. Kesintisiz devam eden hudut güvenliği faaliyetleri çerçevesinde hafta boyunca doksan altı şahıs yakalanmış. bir Ocak'tan bugüne kadar yasa dışı yollarla geçmeye çalışırken yakalananların sayısı sekiz bin üç yüz bir olmuştur. Hafta içerisinde engellenen bin otuz sekiz şahıs ile birlikte bu yıl içerisinde engellenen kişi sayısı da elli altı bin altı yüz otuz sekize ulaşmıştır.
Suriye'deki terörle mücadeleye de değinen Aktürk, imha edilen tünellerin toplam uzunluğunun yedi yüz on beş kilometreye ulaştığını vurguladı.
Suriye harekat alanlarında sekiz Ocak'tan bu yana sürdürülen tünel imha faaliyetleri kapsamında bugüne kadar Tel Rıfat ve Menbiç'te imha edilen tünellerin toplam uzunluğu yedi yüz on beş kilometre olmuştur.
Aktürk, savunma sanayisinin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'nin etkinliğini daha da arttırma çalışmalarının devam ettiğinin altını çizdi.
Savunma sanayimizin her alanında yerli ve milli olarak geliştirilen stratejik ve teknolojik ürünlerle Türk Silahlı Kuvvetlerimizin güç ve etkinliğini daha da arttırma çalışmalarımız devam etmektedir. Bu kapsamda Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketimiz çeşitli adet ve çapta silah ve mühimmatın teslimatını tamamlamıştır. Genel Maksat Helikopteri projesi çerçevesinde ise bir adet T yetmiş helikopterinin muayene ve kabul faaliyetinin tamamlanmasını müteakip yarın Hava Kuvvetlerimizin envanterine alınması planlanmaktadır.
Konuşmasında kardeş ülke Azerbaycan'ın sekiz Kasım Zafer Günü ile dokuz Kasım Devlet Bayrak Günü'nü kutlayan Aktürk, tören programına ilişkin bilgi verdi.
Azerbaycan'da Zafer Haftası etkinlikleri kapsamında yarın Mehteran Birlik Komutanlığımız ve Gence Devlet Filarmoni Orkestrası tarafından müşterek konser icra edilecek. sekiz Kasım'da Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alay Komutanlığı Tören Birliği tarafından tören geçişi ve Hava Kuvvetlerimize ait altı adet F on altı uçağımız ile muharip uçak geçişi yapılacaktır.